Merhabalar, iyi akşamlar hepinize. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Bugün size şahane bir açılımla geri geldim. Bugün kaderimizdeki kişiyi öğreneceğiz. Yani bugün bizim sevdiğimiz değil, bizi sevilen değil veya etrafımızdaki birisinin değil. Tamamen kaderimizde kim var bunu öğreneceğiz diyebilirim. Ve güzel bir açılım yaptım. Üç farklı desteğiyle. Birinci desteği tarotla, ikinci desteği Marsilya'yla, üçüncü desteği ise Thoth destesiyle birlikte açacağım. Hepsi birbirinden farklı sonuçlar verecek, buna eminim. Ve güzel bir açılım yapacağım. Sizin de buna başlamadan önce konumuza abone olmayı, yorum yapmayı, takip etmeyi ve beğenmeyi kesinlikle unutmayın. E, yorumlarınız benim için değerli ve hepsini okuyorum biliyorsunuz. Her şey için teşekkür ediyorum. İlginiz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Yavaş ilerliyoruz ama ilerleyeceğimize eminim. Şimdi size kaderle ilgili iki tane mitoz anlatacağım. Birisi Japon mitolojisine ait, bir tanesi de Yunan mitolojisine ait. E, kendim de arkeolog olduğum için böyle farklı mitolojilere e, ilgi duyuyorum ve dikkatimi çekiyor. Bu da kaderle ilgili araştırma yaparken bunu gördüm. Şimdi birincisi Japonların mitolojisiyle alakalı demiştim. Size anlatacağım şey şu. Japonlar e, yaratılıştan beri insanların hep bir kırmızı iple bağlı olduğunu düşünmüş. Yani ikiz ruhunuzla hep kırmızı iple bağlı olduğunuzun ve siz ölene kadar o bağın hep sizinle gittiğini söylermiş. Siz nereye giderseniz gidin o kırmızı ip hep sizin ayağınıza bağlı olurmuş. Eğer diğer yarınızı bulursanız o kırmızı ip e, karşınızdaki kişinin kırmızı ipiyle bağlanır ve sonsuzluk dediğimiz kör düğüm var ya, o şekilde olurmuş. Mesela e, birazcık daha araştırdığımda şimdi de hani nişanlarda mesela yüzük takılırken hep kırmızı kurdele takarız biliyorsunuz. Bu da mesela aramızdaki işte kırmızı ipi, e, bağlantıyı bulduğumuzu düşündüğümüz içinmiş. İkincisi Yunan mitolojisinden. Yunan mitolojisini bayağı sevdiğimi söyleyebilirim. E, Yunan mitolojisinde de der ki Tanrı yaratılışta insanı çift yaratır. E, bir bedende iki kişidir. Ama e, zamanla insanları ayırır. Niye ayırır biliyor musunuz? Çünkü onu bulmak için çaba sarf etmeni görmek ister. Onun peşinden gitmeni görmeni ister. Ve eğer bulursanız tekrar ikiz alevinizi bulabileceğinizi, yaratılıştaki halinize dönebileceğinizi söyler. Umarım hepiniz ikiz alevinizi, yaratılıştaki halinize dönmeyi niyet edersiniz ve bulursunuz diyorum. Herkesin kaderi bahtı güzel olsun. Şimdi bunları anlattıktan sonra destelerimi tanıtayım. Birinci destem e, pembe kuvars, ikinci destem amatist, üçüncü destem ise kaplan gözü. Bu arada sadece elimle konuşuyorum ve ellerime herhangi bir şey takmıyorum. Bunu da hemen açıklayayım. E, bunun sebebi enerjimi başka yerlere dağıtmak istemiyorum ya da başka şeylere odaklanmanızı istemiyorum. Buradaki amacımız çünkü birlikte kartlarımız ve kartlarımızı size anlatmak. E, bu yüzden dikkatinizi çekecek çok bir şey yapmak istemediğim için bu şekilde. Normalde kendime de döndürebilirim ya da başka bir şeyler yapabilirim. Ama ben kart enerjisine yoğunlaşmanızı istiyorum. Hadi deste alalım. bir, iki, üç. Pembe kuvars, ametist, kaplan gözü. Niyet alın. Ben de bir tane seçeceğim. Sonra söyleyeceğim. Siz niyet alırken izninizle şunları kenara kaldırıyorum.
Birinci desteğiyle başlayacağım. Aldınız mı niyetinizi? Kabul ettim dediniz mi? Hadi bakalım. Pembe kuvarsın sahipleri bakalım. Bugün o bu şu değil. Bugün kaderi konuşuyoruz. Bakalım kader size ne diyecek? Kılıçası, kupa altılısı, kupa prensi, kılıç altılısı, kupa sekizlisi, güneş, kupa yedilisi. Allah Allah, kupalar bastı her tarafımızı. Yine kupa beşlisi. Arda arda çekmişiz. Kupa ası, e, değnek sekizlisi, imparator ve tılsım onlusu. Bakayım sığıyor mu hepsi? Şu aşağı katı mı görmüyorsunuz? Bir dakika. Şöyle. Tamam. Birazcık da olsa sığdık. Şunu şöyle de yapayım. Şimdi bu kişi nasıl biri? Bu kişi bir kere esmer, uzun boylu ya da koyu kumral uzun boylu birisi. Bu kişi e, genellikle koç, aslan, yay, ikizler, kova, terazi ya da yengeç, akrep, balık ya da yükselim bu şekilde olan birisi. Bu kişi ya kendi mesleğini yapıyor ya mimar ya mühendis, böyle bu, bu tarz bir işte çalışıyor. Bu kişi e, suratı belirgin, çenesi öne doğru çıkık. Dediğim gibi koyu kumral ya da kumral, e, orta boyun üzerinde ya da orta boylu. Yani bir yetmiş beş ile bir seksen beş arası. Yaş olarak da yine yirmi beş ile otuz beş yaş arasında sahip birisi. Bu adam hayatında zorluklar yaşamış, birkaç dönüm noktası yaşamış ve e, bir şeyleri yoluna koymak isteyen bir adam. Biraz egolu bir adam, ketum bir adam. Söylediklerini e, yaparken böyle kırk kere düşünen bir adam, biraz pimpirikli bir adam. Ama bu adam artık hayatında bir düzen istiyor. Hani insanın bir noktası vardır ya, ya yetti artık bu saatten sonra işte bir düzen kuracağım ya da yetti artık şöyle yapacağım diye. O adam öyle bir adam. Bir düzen kurmak için, bir adım atmak için gelecek. Bu arada bu adamla daha önceden tanışmış olabilirsiniz. Ee, çocukluk aşkınız olabilir ya da flört yaşamışsınızdır, yarıda kalmıştır. Okul ortamında, herhangi bir arkadaş ortamında tanışmış olabilirsiniz. Bu adama çok yabancı değilsiniz, açık söylemem gerekirse. Bu adam çok parlak zekalı bir adam. Konuşması iyi, kendini anlatması iyi ve direkt ve net, net olarak söyleyen bir adam. Yani hani mesela bir şey söylenecek ki evirip çevirmeden direkt söyleyecek bir adam. Bu adam hayatında düzen istiyor, mutluluk istiyor, huzur istiyor. Politika, yıldırım ve ahenk demiş. Sorun nerede deyince. Bu adam dediğim gibi politik bir adam. Duygularını iyi yönetebilen bir adam. Kendinin e, duygu ve düşüncelerine sahip çıkan bir adam. Ama dediğim gibi bu adamın geçmişten gelen bir yarası var. Belki bir terk ediliş, bir kayıp ya da herhangi bir şekilde sıkıntı yaşamış bir insan bu. Ama şu an için her şeyi yoluna koymuş. Kısacası size geldiğinde bu geçmiş yarasına çok dokunmadan daha temkinli ve daha güzel bir şekilde gitmenizi öneriyorum.
Ve zaman. Aslında bana şu zaman şunu söyledi. Bu adamın size gelmemesinin sebebi, hani diyeceksiniz madem tanışıyoruz niye o zaman kader bizi bir araya getirmedi derseniz, bazı işlerde zaman önemlidir. O zaman doldurmadan hayat size onu vermez. O hayat onu vermek için ilk önce o zaman doldurmanızı bekler. Ben de mesela bu aralar bir iki tane şey için hep niye vermedi diye düşünüyordum. Sorumun cevabını gerçekten zaman olduğunu öğrendim. Ve bunları yaşadıktan sonra o adamı bulacaksınız ve o adamla belki hiç ummadığınız olan o alan adamla çok güzel bir beraberliğiniz olacak. Yık ördüğün duvarları, kır zincirleri ve blokajları. kırk beş zaman kırk bir kartımız. Aranızda belki bir enerji çalıştırıyor olabilirsiniz. Bunu istemeden yapıyor olabilirsiniz. Yani onunla olmaz ya da onunla olur mu gibi bir şeye, düşünceye kapılacak olabilirsiniz. Kısacası sizin yaptığınız bir ön yargı aranızda bir blokaj oluşturabilir. Ee, size tavsiyem onu tanımadan, e, yüreğine dokunmadan, gönlüne dokunmadan bence blokajlarınızı onun üzerine doğru yöneltmeyin. Niye derseniz, çünkü bu adamın sandığınızdan daha e, geçmişten gelen bir yarası var ve o yara aslında onu biraz çocuk gibi yapıyor, anladınız mı? Biraz hani dıştan böyle çok evet heybetli, gösterişli, kendine güvenen ama içte bir yarası var, onu bulun derim. Ve diyor ki sorun sende değil bende. Şu an için bir gelecek düşünmüyorum ve yansıma sen benim, ben de senin, birbirimizin aynasıyız. Siz bu adam dediğim gibi geçmişten bir şey yaşamış olabilirsiniz. kırk üç elli üç bugün her şey birbirini tamamlıyor. Ee, geçmişten bir şey yaşamış olabilirsiniz ama o zaman zamanı değilmiş. Aranızdaki bağlantı yarım kalmış olabilir. Aranızdaki bağlantı e, yarıda kesilmiş olabilir ama zamanı varmış. Halbuki siz bilmişsiniz. Bakın arada yine bir ikiz ruh bağlantısı. Siz anlamışsınız ama onun bunu anlayabilmesi için karşı tarafın bir şeyler yaşayıp görmesi gerekiyormuş. Hayatın belki de onun için bir olgunlaşma şeyi varmış. Ve Ateş Kraliçesi. Bu siz olabilirsiniz dişil grup. Ee, Koç, aslan, yay enerjisi, kendinden emin, sıcak, akıllı ve minnettar bir dişil. Kanatlarını uçan, kendi kabiliyetlerinin farkına varan bir dişil. Aslında bu süreç ona yarasını toparlayıp kafasını toparlama fırsatı sunarken size ise kendi ayaklarınızın üzerinde durma fırsatı vermiş. Kendi başınıza da bu yolu yürüyebileceğinize inanmışsınız diyebilirim. Ve düşünceli. Yani burada derin bir düşünce var. O da bundan korkuyor büyük ihtimal. Ben şimdi giderim ama zamanında bir şeyler yaptım, bir üzdüm, o yüzden ne der, beni ister mi? Onu kendine aşık et. Önce kendini sev, Allah'a şükret, o seni yarattı. Çünkü sen özelsin, sana ruhundan üfledi. Onun sana aşık olması için de güzellikler yap. İkinizi pembe bir ışık olarak, balon olarak kalbine gör. Ve olumlama olarak sen ve ben aşkın ta kendisiyiz biz. O geldiğinde dediğim gibi e, ön yargılarınızı kaldırın. Sadece içindeki o çocuğa odaklanın derim.
Ve değer kapısı. Hem maddi anlamda bir yükselişe geçeceğinizi ama bugün hani kaderle ilgili konuştuğumuz için birbirinizin gözündeki değerin ve aşkın artacağını anlatır. Aa, barış ve kavuşma. Barışı kucakla, sevdiklerine sarıl ve eğer istersen sonu mutluluk olsun demiş. Ve imparator burada da çıkmıştı. Şöyle. İmparatorun başındaki taç gibi ol. Yani sizin dediğim gibi bu ilk mesela bir iki haftayı atlattınız bu zorlu süreci, işte bu aranızdaki blokajları. Eğer atlatabilirseniz sizi gerçekten çok şahane, böyle el üstünde tutulacağınız şahane güzel bir aşk bekliyor ve gitme zamanı. Evet, gitmek zorundaydınız. Yollarınız ayrılmak zorundaydı çünkü o zaman zaman değildi. Ama şimdi mi? Evet, şimdi zamanı. Ve zaman olarak şunu çok net söyleyebilirim. Genellikle beş, altı ve yedilerin çok ağırlıklı olduğu bir kart var. Ve genel olarak yakın bir süreci gösteriyor. Şöyle söyleyeyim. Mart'ın sonu ve Mayıs'ın sonuna kadar olan süreçte altı, yedi, sekiz ve onlu rakamlara iyi dikkat edin. Bu onun katı da olabilir. Geldi geliyor yani. Çünkü aklına artık koymuş. R, T ve I içinde olabilir. Baş harfi olabilir ya da herhangi bir şekilde ikinci göbek adında olabilir. Birinci deste. Eğer bulduğunuzu düşünüyorsanız aşağı yazmayı unutmayın. Ve astrolojik olarak danışmanlık almak isterseniz Juno paketimiz var. Orada da acaba kimmiş diye bakıyoruz. Pembe kuvars sahipleri. Kenara çekiyorum. iki. Ametist sahipleri. Bakalım sizin kaderinizde kim var? Sizinkini Marsilya ile açmıştım dedim ya. Hepinizinkini farklı desteğiyle açtım. Aynısı olup da hani şey geçmesin diye. İmparatoriçe, Kılıç ikilisi, Değnek kraliçesi, Tılsım yedilisi, Kupa beşlisi, Değnek yedilisi, Kupa uşağı, Kupa dokuzlusu, Değnek kralı, Kılıç altılısı, Tılsım sekizlisi ve Tılsım ası. Şimdi burada çok daha farklı bir durum var. İkinci deste için. Şunu söyleyebilirim. Bu kişi ya ailesiyle yaşıyor ya da ailesinden birisine çok düşkün. Bu annesi olur, kız kardeşi olur, ablası olur ya da ne bileyim sevdiği birisi olur aile arasından. Bu kişiye çok düşkün ve bu kişiyle birlikte bu kişinin sözünden çıkmak pek istemiyor. Hem anne hem abla figürü de olabilir. Çünkü biri imparatoriçe, biri değnek kraliçesi. Aynı zamanda yakın zamanda güzel şeyler var. Burada daha çok kupa kralı, yani yengeç, akrep, balık ve koç, aslan, yay enerjisi yüksek diyebilirim. Bu kişi dediğim gibi çok etki altında kalıyor. Üçüncü kişilerin etkisi de olabilir. Dediğim gibi ailesinden birisi de olabilir. Bu kişi ailesiyle yaşayan biri. Bu kişinin şu an için bir işi olmayabilir, iş arayışında olabilir. Ya da bir şeyler için çabalıyor, uğraşıyor olabilir. Çabaların karşılığını alacak mı? Evet, alacak. Bolluk bereket bekliyor mu? Evet, bekliyor. Bu kişi daha çok sarışın ya da açık kumral ya da koyu kumral ama çok koyu değil.
Uzun veya orta boylu. Bura için de bir yetmiş beş ile bir seksen arası diyebilirim. Bu kişi de daha genç de olabilir. Yani yirmi iki ile otuz iki arasında olabilir. Daha hani yolların başında olabilir. Ya da daha genç bir enerjisi olabilir, öyle söyleyeyim. Bu kişi şu an için çabalıyor. Bir iş için çabalayan, şu an için biraz aklında kariyer planları olan, kariyere yönelmiş bir insan. Ama bu kişinin aklına düşecek misiniz? Düşeceksiniz. Çünkü bu kişi hayatında her şeyi bir anda yürütmek isteyecek. Belki de annesiyle ya da dediğim gibi o bayanla birlikte tanışacaksınız ya da onlar sizi tanıştıracak. Çünkü bir kadın etkisi var. Bu kadında nasıl diye birisi sorarsanız daha çok koç, aslan, yay enerjisi var. Ee, biraz koyu böyle küllü kumral saçlar olan, orta boylu, biraz kalçaları çıkık, yürüyüşü bariz bir kadın. Onun etkisinde olabilir bu grup için. Anlayış, dönüşüm ve biz dünyayız. Şu an için kendini pek özgürlükte gibi hissetmese de birçok şey anlamış ve kavramış birisi. Aslında yaşının biraz böyle genç enerjisine rağmen bir şeyleri anlamış ve dönüştürmüş. E, ve biraz nasıl söyleyeyim, hayatı çok da böyle ciddiye almayıp hani olursa olur, olmazsa olmaz. Hani bunu kötü anlamda anlamayın olan birisi. Çünkü zaten parayı çeken birisi, şansı çeken birisi. Bu yüzden biraz da aslında şansına ve parasına, gücüne güveniyor diyebilirim. Barıştığınız zaman ilişkiniz başlayacak. Şimdi burası için aslında şey görmemiştim. Hani tanışıp tanışmadınız ama barıştığınız zaman diyor. Bu kişiye sırtınız dönmüş ya da dediğim gibi üçüncü kişilerin şeyi olabilir mi? Çünkü çok net bir şey. Bu arada Mart ayına çok dikkat edin. Mart ayında bununla ilgili ya da bu bayanların araya çıkmasıyla ya da belki onların aracılığıyla bir haber alacaksınız. Küs olabilirsiniz. Küslük enerjisi var. Sevgi emekse bu yolda ben seninleyim. Mevcut koşullar için uğraşırken senin için savaşmayı seçiyorum. Ve sen de kısmet diyorsun. Aslında hiç ihtimal vermediğiniz birisi. Barışır mıyım diye düşündüğünüz birisi. Bir daha olur mu diye düşündüğünüz birisi. Ama bu kişi her şeye rağmen her şeyi göze alıp hani evet bu yol bir savaş ve her konuda savaş vereceğim. Dediği gibi mevcut koşullar derken de parasal ve maddi konular şu an sıkışıklık var. Ama yine de sizin için size bir daha böyle bir şansını deneyeceksin kaderinizdeki kişi. Bak finansal sıkıntılar bu kadar olur. Maddi sıkıntı derken bunu diyordum. Ve yargılama. Evet, bu kişiyi yargılamayın, sıkıştırmayın, üstüne gitmeyin. Zaten bu kişinin üzerinde fazlaca bir baskı var. Fazlaca bir böyle bir e, dişil e, üzerine hakimiyet kurmaya çalışıyor. Siz de üzerine gitmeyin. Bak su kralı. Burada da demiştim.
Bu kişi gönülden bir tavsiye alan ve yardım işlerini seven, güvenilir, şefkatli, saygı duyulan ve kültürlü birisi. Bu dediğim gibi bu adam gerçekten şans tüyü olan birisi, böyle şeytan tüyü olan birisi, parayı çekebilecek, işleri yoluna koyabilecek birisi. Sadece çok fazla etki altında kalıyor. Çok fazla herkesin lafına sözüne inanıyor. Bak, karşılıksız aşk, hayal kırıklığı. Yani siz bu adamdan istediğinizi alamamışsınız ya da dediğim gibi aralara başkalarını sokmuş ve artık siz demişsiniz ki ya tamam ne yaparsan yap. Ama bu adam size bir tekrar bir adım atacak ve gün ışığı. Siz de e, ayın yirmi ikisinden otuz sekizine, e, ayın yirmi ikisinden bir dakika. on üçü, üçü ve yirmi ikisine daha çok bakın. Güneş yaşamın kaynağı. Sen de güneş gibi ol. O geceye aldırmaz ve her gün yeniden parlayarak doğmaktan vazgeçmez. Diyor ki yani birazcık eğer bu aşkı istiyorsanız, ki bu aşkın olması güzel bir şey olacak sizin için. Eğer olursa size güzel bir enerji getirecek. Dinarların sultanı, bahçeyi emsali görülmemiş. Bu adam size istediğiniz her şeyi verebilecek, gönlünüzü çok hoş tutabilecek birisi. Sadece birazcık desteklenmeye ihtiyacı var. Ve kendine güven. İstediğin gibi durumda olmadığı zaman kendine güven. Bu adam çok çekici birisiymiş bu arada. Dediğim gibi bu adam da başkalarının etkisi altında kalıyor. Bu yüzden biraz gelgitli davranıyor. Belki size attığı adımları tam somut olarak göremeyebilirsiniz ya da attığı adımlar beni düşündürüyor dedi düşünebilirsiniz. Bu kişi tamamen o bayanların etkisinde kaldığı için ama aklı gönlü sizde. Bu kişi dediğim gibi bir şey yaşamış bırakmış olabilirsiniz ya da geri dönecek birisi olabilir. E, B ve Ö. İkinci deste sizde de böyle bir enerji var. Hayırlısı olsun. Geri dönerse kabul edin derim. Çünkü bu adamla güzel bir devamı olabilir bu işin. Ama imparatorculara dikkat. Bu arada Mart ayı sizin için dediğim gibi dönüm noktası. Sevgili ametistler. Ve son destem Kaplan Gözü. Kaplan Gözü'nün destesini Thoth kartlarıyla açtım. Diğerlerini yine sonra açacağım. Üçüncü deste hazır mıyız? Hadi bakalım. Değnek onlusu zulüm kartı. Kılıç sekizlisi müdahale kartı. Para prensesi. Aşıklar. Barış ikilisi. Kılıç. Beyhudelik yedi kılıç. Refah on para. Şeytan kos. E, yıldız kos. Başarısızlık para yedi ve diriliş kos. Şimdi burada daha çok terazi, hav-, terazi yani hava burçları, e, ikizler veya kova ve tılsım. Boğa, başak ya da oğlak burcu enerjisi var. Bu kişi Kendine biraz eziyet etmeyi seven birisi. Nasıl diyeceksiniz? Hani başka anlamda değil, kesinlikle başka yere çekilmesin. Bu kişi e, aslında olabilen şeyleri görmeyerek kendini umutsuzluk olarak besleyen birisi. Bu kişi bir aşk yaşadığı zaman çok tutkulu yaşayan ve dibine kadar giden ve bu yüzden de kendine birazcık acı çektirmeyi seven birisi. Olabilecek her şeyi yokmuş gibi sayıyor. Hep bir başarısızlık korkusu var, ulaşamama korkusu var. Hep bir e, ya bırakırsa ya giderse ya elimden geleni yapamazsam korkusu var. E, ve şey korkusu var bu adamda. En ufak bir yanlış olursa giderim. En ufak bir yanlış olursa bırakırım. Hani böyle bir ya tamam ya devam. Hani böyle hiç ortası olmayan, ya siyah ya beyaz olan birisi. Bu kişi genellikle koyu kumral veya esmer tamamen. E, suratı biraz ovale yakın, e, burnu belirgin, dudakları belirgin bir insan, yürüyüşü belirli, postürü belli bir insan. Bu kişi genellikle bir yetmiş sekizde bir seksen sekiz bir doksan arası. E, dediğim gibi kendi işini yapan, çünkü refah parası var. Kendi parasına güvenen, belki aileden kalan bir parası olabilir. Kendi parasıyla bir yerlere gelmiş, kendi işini gücünü yapmış. Ya kariyerde çok başarılı ama aşk konusuna gelince biraz vasat biri. Açık söylemem lazım. Aslında aşkta çok tutkulu, çok istekli ama bir türlü o dengeyi, o tartıyı tutturamıyor. Bu tartıyı da sizle tutturabildiğini düşünüyor. Bu yüzden bu konuda bana bir şans verir mi diye düşünüyor ama tek korkusu şu. Ya beni kabul etmezse. Ama bu yine de bile bile bu adımı atacak. Yani o korkusuna rağmen size gelip o adımı atacak. Salıverme, yalnızlık ve masumiyet. Bak aslında içinde o kadar tatlı, o kadar çocuksu, o kadar güzel enerji barındıran bir insan ki sadece dediğim gibi bir şeyler elinde tutmada sorunu var. Diyorum ya, ya olur ya olmaz. Hani böyle bir şeyler için çabalamaya çalışmayan bir insan ve bu yüzden de yalnızlık yaşayan ve bunun da farkında olan bir insan. Farkındalığı da yüksek bir insan. Yani bir şeyler yapması gerekiyor. kırk sekiz ruh. Ama size bir enerji, bir ruhen bir güzellik verecek bir insan. Sürekli bir sekiz enerjisi var, söylemeden geçemeyeceğim. sekiz, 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 sekiz görüyorum her yerde. Ayın sekizine dikkat. Ayın on beş, on altısı ile yirmisi arasındaki zamana dikkat. Bu ay ya da Nisan ayında iki ay içerisinde olacak olaylar bunlar. Bakalım başka neler söyleyeceksin bana. Öz sevgi bulma yolculuğundayım diyor. Evet diyor, ben bu hayatı bir yolculuk olarak görüyorum. Belki bazen lay lay lom olabiliyorum. Belki senin kalbini kırabiliyorum bu yüzden. Ama ben böyle buluyorum bu sevgiyi diyor.
Senin yanındayım, ne istiyorsun? Burada sekizlerden kurtulamadım. Benden sürekli ilgi ve sevgi bekleme, kelimelerime, davranışlarıma odaklan. Yani diyor ki ben bunu sana böyle e, aşk şiirleri, metiyeler, işte ne bileyim olaylar düzebilecek birisi değilim. Ama sevgimi seni sahiplenerek, kollayarak gösterebilirim. Siz de diyorsunuz ki şifa, şifalandıkça özgürleşeceğim. Ben, ben şu an senin için tam evet ya da hayır diyemem diyorsunuz. Ve su ikilisi, samimileşen bir ilişki. Bu kişiyi daha önce tanımış olabilirsiniz ama bu kişiyle aranızda kesinlikle bir şey olmuş gibi durmuyor. Ama onun size karşı bir hoşlantısı, bir beğenisi var. Bu ilişki samimileşecek, güzelleşecek. Altın tutan kadın. Bu sizi, bu gelen kişi sizi çok mutlu edecek. Gelen kişi sizi yükseltecek, yüceltecek ve birçok şeyin kapısını açacak. Belki sizi bir işe sokabilir, bir işin kapısını da açabilir. Geçmişinizi şifalandırın. Blokajları kaldırın, geçmişten derslerinizi alın. Ve geçmişinizle yüzleşin. Çünkü aslında siz de istemeden blokaj yaparak karşı tarafa e, nasıl söyleyeyim eksiklik enerjisi veriyorsunuz. Belki sizin de güven korkunuz olabilir. Görkemli krallık. Hayatın en bereketli ve değerli hissettiğin parladığın dönemdesin. Özgüvenle ilerliyorsun. Kariyerinde hak ettiğin yeri alıyorsun. Şükran duygusunda ol. Bu kişi geldiğinde biraz savaşmanız lazım. Belki yorulabilirsiniz ki yorulacak gibisiniz. Ama vazgeçmeyin diyor. Kılıçların ikisi öz saflığına ulaştığında Musa ve Firavun huzuruna erer. Yani şunu söylüyor. Aslında Musa ile Firavun'un hikayesini biliyorsunuzdur. Bir ara uzun uzun anlatabilirim isterseniz de. Musa ile Firavun bir şey, tabii ki de ikisi de bir insan. Firavun her zaman kendini çok üstün görmüştür ama Musa ile Firavun'un farkı yoktu. İkisi de bir insandı. İkisi de e, Allah'ın yarattığı bir insandı. Siz de aynı şekilde bunu anlayacaksınız. İnsanları eksiklikleriyle, yanlışlarıyla e, doğru yola sokabilirsiniz. Şunu unutmayın. Herkes size iyi gelmek zorunda değil. Bazen siz de bazılarına şifasınız. Bazılarının yarasını da siz sarabilirsiniz ya da bir sizin yaranızı sarabilir. Ve yalnızca içinizdeki sevgiyi görün. Çünkü bu sevgiyi görmek onu çok düzeltecek ve çok iyi gelecek. O kendisini toparladıkça da bu sefer de size iyilik yapacak. Ve yeni birisinden bahsediyorum. Aa, aşk kartı da gelmiş. Yeni aşk. A, Y ya da U. Son desteği seçen arkadaşlarım. Bu kişi size iyi gelecek. Sadece bir şans verin e, ve biraz sabırlı olun. Evet, bazen sabır zor geliyor ama sabır acıdır. Meyvesi çok tatlıdır. Bunu da hiçbir zaman unutmayalım. Kaplan gözü. Bugün yine şahane bir açılım yaptık. Bugün kaderimizi konuştuk. Kırmızı iplerimizle bağlı olduğumuz o insanları konuştuk.
Umarım bulursunuz. Tarihlere dikkat edin. Kaçırmayın ya da bir yere not alın derim. Daha kolay olur. E, mesaj geldi dakika hemen altına yazın. Böyle hikayelere bayılıyorum. Aa, mesaj geldi, evet oldu. En sevdiğim şey. Allah hepinize oldu sevinci yaşatsın ve hepiniz inşallah bu yorumun altına siz söylemişsiniz ve oldu dersiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı, takip etmeyi unutmayın. Şu an için miniyiz ama ben büyüyeceğimize eminim. Saygıyla ve sevgiyle kalın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.